Bu hafta İnşallah kardeşlik hukuku ile ilgili hadis-i şerifleri okumaya çalışacağız. Kur'an-ı Kerim'de Rabbimizin kardeşlik hukuku ile ilgili bizlere tavsiyeleri neler? Onları hatırlayacağız. Aynı zamanda Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bu konuyla ilgili örnek yaşantıları nasıl? Onları ele alacağız. Dua ile başlayalım. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah. İnnallâhe basirun bil ibad. Ve mâ tevfîkî illâ billah. Aleyhi tevekkeltu ve ileyhi unib. Ya Rabbi, ilmimizi arttır, anlayışlarımızı kuvvetlendir, bizleri iyi insanların arasına kat. Amin. Değerli kardeşlerim, önce Kur'an-ı Kerim'deki ayet-i kerimeyle bir başlayalım. Kardeşlikle ilgili çok sayıda ayet-i kerime var. Bunlardan en meşhuru Hucurat Suresindeki e, hep tanıdığımız ayet-i kerime. onuncu ayette Rabbimiz buyuruyor ki: İnnemel mu'minûne ihvetun fe aslihû beyne ahaveykum vettekûllâhe leallekum turhamun. Mealen, muhakkak ki müminler ancak kardeştirler. Öyleyse kardeşlerinizin arasını düzeltin, Allah'a karşı gelmekten sakının ki size merhamet olunsun. Bakın bu ayet-i kerimede Allahü Teala açıkça müminlerin kardeş olduğunu vurguluyor. Ten renkleri farklı olsa da, konuştukları diller farklı olsa da iman sahiplerinin, Müslümanların kardeş olarak nitelenmesi gerektiğini vurguluyor. Şu ayet-i kerimeyi uygulasak gerçekten dünyada e, huzur hakim olur. İslam ülkeleri arasında kardeşlik vücut bulur. E, ırkçılık hastalığından insanlar kurtulur. Yani şu ayet-i kerimedir aslında ırkçılığa tedavi. Allahü Teala müminlerin e, iman bakımından ele alınması gerektiğini vurguluyor. Yani şimdi e, işte Türk, Kürt ayrımı vesaire, bunların çözümü nedir? Kur'an-ı Kerim'deki ayet-i kerimeye kulak vermek. İman sahibi ise bir kimse, konuştuğu dil ne olursa olsun, ten rengi ne olursa olsun kardeştir. Allahü Teala bunu emrediyor. O yüzden bakın, niye mesela hac farzdır? Bir düşünün. Allahü Teala Müslümanların hac etmesini niye ister? Orada bir hikmet var. Çünkü hacca gittiğiniz zaman göreceksiniz ki, veya umreye giden kardeşlerimiz de bunu görecekler. Binlerce insan, ten renkleri farklı, dilleri farklı Mekke'ye gidiyorlar, Medine'ye gidiyorlar. Orada aynı safta namaz kılıyorlar. Bakıyorsun sağ tarafında Çinli bir Müslüman var, sol tarafında Amerikalı bir Müslüman var. Yani bu hacca gitmeden olmaz. O duyguyu kavramak istiyorsak ümmet şuuru veriyor işte. Hac ibadetinin en büyük hikmeti budur. Müslümanları birleştirme gayesini taşır. Hac ibadeti rastlantısal bir ibadet değildir. E, muazzam faydaları vardır. Hem fert hayatına hem toplum hayatına. İnşallah onunla ilgili ayrı bir ders yaptığımızda da buna değiniriz. Şimdi devam edelim. Kardeşlikle ilgili ayet ve hadisleri paylaşıyorduk.
Ee, surenin devamında Hucurat suresinde Allahü Teala e, Müslümanların birbirlerine karşı hukukunu hatırlatıyor. Yani arkadaş bile olsa kötü lakapla birbirlerini çağırmamaları gerektiği, birbirlerini küçük görmemeleri gerektiğiyle ilgili ayet-i kerimede şu uyarı var. Önce Arapçasını okuyalım. Ya eyyühellezîne âmenû lâ yeskhar kavmun min kavmin asâ en yekûnû hayran minhum. Mealen, ey iman edenler, bir topluluk diğer bir toplulukla alay etmesin. Zira onlar kendilerinden daha iyi olabilirler. Bakın muazzam bir prensip koyuyor Allahü Teala. Devamında وَلَا نِسَاءٌ مِّن نِسَاءٍ عَسَى أَنْ يَكُنَّ خَيْرًا مِّنْهُنَّ. Mealen, kadınlar da başka kadınlarla alay etmesinler. Çünkü alay edilenler edenlerden daha iyi olabilirler. Muazzam bir e, hatırlatma var burada. Yani kimseyi küçük görmemek gerektiğine vurguda bulunuyor. Devamında وَلَا تَلْمِزُوا أَنْفُسَكُمْ وَلَا تَنَابَزُوا بِالْأَلْقَابِ. Biriniz diğerinizi aşağılamayın, birbirinize kötü isimler takmayın. Bakın Allahü Teala burada kötü lakap takmayı yasaklıyor. Ayet-i kerime çok net. Bize ahlakı öğretiyor. Yani Hucurat suresinin, bu surenin diğer bir ismi kardeşlerim ahlak suresidir. Tefsirlerde öyle geçer. Yani baştan sona sosyal hayatı düzenleyen prensipler nasıl olmalı? Rabbimiz bunları anlatıyor. Devamında bi'sel ismul fusuqu ba'del iman. İman ettikten sonra fasıklıkla anılmak ne kötüdür. Bakın Allahü Teala bu davranışları, yani alay etme davranışı, ondan sonra kötü lakap takma davranışı, bunların fasıklık olduğunu vurguluyor. Devamında وَمَنْ لَمْ يَتُبْ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الظَّالِمُونَ. Kim günahlarına tövbe etmezse işte zulmedenler onlardır. Yani nefislerine karşı haddi aşanlar, zulmedenler onlardır. Bakın tövbe etmemeyi kişinin zulmetmesi olarak Allahü Teala niteliyor. Gerçekten de tövbe etmeyen bir kişi, günahlarından pişmanlık duymayan, af edilmeyi istemeyen, Allah'a yönelmeyen kişi adeta kendisine zulmetmiş olur. Ahireti kaybetmesine netice verir bu davranışı. Şimdi kardeşlerim, konuyla ilgili hadis-i şerifleri okuyalım. Yine arada ayetlere geçeceğiz. Ee, YouTube'da ve Instagram'da bize selam veren kardeşlerimiz Allah razı olsun. Ee, Aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Devam edelim.
Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam arkadaşlar e, hayatı boyunca Müslümanların birbirleriyle kardeşçe yaşamasını istemiştir. E, bu konuda ciddi gayretleri vardır. Mesela hatırlayın, Mekkeli Müslümanlar e, zor şartlar altında İslam yaşıyorlardı. Hicret emri gelmişti. Medine'ye hicret ettikleri zaman sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ilk yaptığı e, uygulamalardan birisi neydi? Kardeşliği tesis etme. Muahat deniyor Arapçada. El-muahatu, kardeşlik anlaşması yapıyor. Yani her bir muhaciri, Mekke'den Medine'ye hicret eden her bir kişiyi Medineli bir kişiyle kardeş ilan ediyor. Bu o kadar e, zaman ötesi, hani o dönemde hiçbir insanın aklına gelmeyecek bir şey. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam böyle çağlar ötesi bir e, kavrayışla bunu yapıyor ve nasıl bir netice ortaya çıkıyor? E, düşünün, Medineli Müslümanlar Mekke'den hicret edip yanlarına gelen kardeşlerini o kadar çok benimsiyor ki, işte diyelim evi varsa evin yarısını ona veriyor, diğer yarısını kendisi kullanıyor. E, kazandığı rızkın mesela işte çalışıyor, para kazanıyor, yarısını Müslüman kardeşine veriyor, Mekkeli muhacire veriyor, yarısını kendisine bırakıyor. Hatta bazı sahabeler e, yarısından daha fazlasını verince ayet iniyor bu konuyla ilgili. Yani Allahü Teala onları övüyor. E, Ve yu'thirûne alâ enfusihim velev kâne bihim hasâsa. Onlar kendilerini ihtiyaç durumunda olmalarına rağmen, yani kendileri ihtiyaç halinde bulunmalarına rağmen kardeşlerini kendi nefislerine tercih ederler buyuruyor. Allahü Teala ensarı böyle övüyor ayet-i kerimede. Tabi bu ayet-i kerime evrenseldir, yani gün, günümüze e, bu ahlakı kuşanmalıyız. Zaten iyilikteki en zirve e, aşama budur. Bir insanın kendisi ihtiyaç halinde olmasına rağmen kardeşini kendisine tercih etmesi, kendi nefsini onu tercih etmesi. Rabbim bizi bu şuura ulaştırsın. Şimdi kardeşlerim, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın e, şu muazzam hadisiyle başlayalım. Sünen Ebu Davud'da geçen bir rivayete göre Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki: Men neffese an muslimin kurbeten min kurabid dünya neffesallahu anhu kurbeten min kurabi yevmil kıyame. Türkçesi, kim bir Müslümanın dünya sıkıntılarından bir sıkıntısını giderirse Allah da onun kıyamet günündeki sıkıntılarından birisini giderir. وَمَنْ يَسَّرَ عَلَى مُعْسِرٍ يَسَّرَ اللّٰهُ عَلَيْهِ فِي الدُّنْيَا وَالْآخِرَةِ. Kim darda kalan bir kimsenin işini kolaylaştırırsa Allah da dünya ve ahirette onun işlerini kolaylaştırır. Devamında وَمَنْ سَتَرَ عَلَى مُسْلِمٍ سَتَرَ اللّٰهُ عَلَيْهِ فِي الدُّنْيَا وَالْآخِرَةِ. Kim bir Müslümanın ayıbını örterse Allah da dünya ve ahirette onun ayıplarını örter. Vallahu fi avni'l abdi ma kânel abdu fi avni ahihi. Kul kardeşinin yardımında olduğu sürece Allah da onun yardımında olur. Bakın ne muazzam ifadeler. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam burada aslında bizleri Bir hedef koyuyor. Yani e, hayırda yarışmayı tavsiye ediyor bu hadis-i şerif. E, Müslümanların ihtiyaçlarını gidermekle e, bizleri e, meşgul olmamızı istiyor aslında. E, şu ifade de çok önemli. Kim darda kalan bir kimsenin işini kolaylaştırırsa. E, bu hadisin diğer bir çevirisi şöyledir kardeşlerim. وَمَنْ يَسَّرَ عَلَى مُعْسِرٍ manası mesela bir kişiye borç verdiniz kardeşlerim. O kimsenin borcunu geri ödeme vakti geldi ama elinde imkanı yok, borcunu geri ödeyemiyor. Bir kimse burada e, hani para veren kişi olarak eğer sabırlı davranırsa, o borçlu kişiye daha fazla mühlet verirse hadisi uygulamış olur. Yani kim darda kalan bir kimsenin işini kolaylaştırırsa Allah da dünya ve ahirette onun işlerini kolaylaştırır. Mesela birisine borç verdiniz. Bir yıl geçti, size borcunu geri ödemedi. Yani iki yıl geçti, üç yıl geçti. E, bu davranışınız Allah katında o kadar kıymetli ki. Yani tamam, dünya şartlarında belki siz verdiğiniz parayı geri almamış oldunuz ama e, hadis-i şerifte işte Allah-u Teala müjdeliyor. Sen bir borçluya diyelim e, mühlet verirsen veya diyelim o borcu artık geri almak istemiyorsun ondan. Tamam diyorsun, ben seni e, onu hibe olarak takdirine bıraktım. Hani hibe olarak sana vermiş gibiyim dersin mesela. Borcunu geri almazsa onu hediye olarak e, niyetini o şekilde verirse bu çok daha büyük bir sevap. Yani borcunu geri almaktan vazgeçerse. Kardeşim ben onu sana hibe ettim. E, ben mükafatımı Allah'tan bekliyorum. Hani bakın bu davranış işte e, belki de e, sahabe-i kiramın davranışıdır. Hani o seviyeye ulaşmayı Rabbim bize nasip etsin. İyilikte, e, hayırda öncü olmayı Allah-u Teala hepimize kolaylaştırsın. Devam edelim. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın konuyla ilgili bir hadis-i şerifinde e, bizlere şu tavsiyede bulunuyor. E, gerçekten de uygulamakta e, günümüzde gevşeklik gördüğümüz bir hadis. La yu'minu ahadukum hatta yuhibbe li ahihi ma yuhibbu li nefsihi. Efendimiz buyuruyor ki kişi kardeşi için istediği, e, mesela kendisi için istediği güzelliği mümin kardeşi için de istemedikçe tam manada iman etmiş olamaz buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Yani düşünsenize kardeşlerim, bir iyilik elde ettiniz, hani onu e, kardeşimiz için de istemediğimiz sürece, hani Müslümanlar için de o iyiliği, o güzelliği istemediğimiz sürece hakiki manada iman etmiş olmayız. Peygamber Efendimiz bunu bizlere açıkça söylüyor. O zaman bir kendimize hesap edelim. Bu hadisi ne kadar uygulayabiliyoruz? E, Allah-u Teala e, Peygamber Efendimizin bu husustaki hadislerini hakkıyla uygulayabilmeyi hepimize nasip etsin. Devam edelim. Sünen-i Tirmizi'de geçen bir rivayete göre Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. La tumari ehake Kardeşinle tartışmaya girme. Yani düşmanlığa netice verecek bir tartışma içerisine girme. Ve la tumazihhu. Kardeşinle alay etme. Yani ona kırıcı şekilde şaka yapma. Ve la ta'idhu mev'ideten fetuhlifehu. Ona yerine getiremeyeceğin bir sözü verme. Bakın Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam e, burada e, kardeşlik hukukunu bize açıklıyor. Nasıl olmalı? E, arkadaşlıklarda nelere dikkat edilmeli? Dostluklarda hangi sınırlar korunmalı? Neymiş arkadaşlar? Bakın. Mümin kardeşinle tartışmaya girmeyeceksin. Hani böyle düşmanlığa sebep verecek, e, dostların zayıflamasına sebebiyet verecek tartışmalara girilmemeli. Hadisin devamında Müslümanlarla alay edilmemeli, onları kıracak şekilde şakalaşılmamalı ve onlara yerine getiremeyeceğiniz bir sözü vermememiz gerektiğini Allahü Teala bu hadiste, e, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu hadisinde bizlere hatırlatıyor. Konuyla ilgili e, pek çok hadis var. Hani e, hatta bakın e, münafıkların özelliklerindendir buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Söz verdiği zaman e, sözüne muhalefet etmesi, hani sözünü yerine getirmemesi e, münafıklık alametlerinden sayılmış, düşünün. O yüzden çok titiz davranılması gereken bir konu bu. E, Allahü Teala e, hepimizi e, bu hususta dikkatli olan kullarından eylesin. E, devamında Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. E, bakın hatırladığınız bir hadis ama uygulamakta e, zayıf kaldığımız bir husus. Allahü Teala şu hadisi de e, yaşamımızda e, yansıtabilmeyi nasip etsin. Müslim'de geçen bir rivayet, sahih hadis. Meselül mu'minine fi tevaddihim ve terahumihim ve taatufihim meselul cesed. Müminler birbirlerine şefkat göstermekte, birbirlerini sevmekte bir vücut gibidir. Bakın Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Müslümanları bir vücuda benzetiyor. İzeştekâ minhu udvun. O vücuttan bir organ hastalansa tedâ'a lehu sâirul cesedi bis-seheri vel hummâ. Vücudun diğer kısımları uykusuzluk ve ateş içerisinde o hastalığa katılırlar buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Yani diyelim insan vücudunda bir organ hastalansa ne oluyor? O organdaki e, ağrı, e, oradaki bir problem vücudun diğer azalarını da etkiliyor. İşte ateş e, ortaya çıkıyor, insanda halsizlik gibi bir netice e, ortaya çıkabiliyor. Yani vücut tamamıyla etkileniyor. O zaman Müslümanlar da nasıl olmalı? Diyelim bir Müslüman kardeşimiz sıkıntıya düştüğünde kalbimiz bundan etkilenmeli. Hani e, ona karşı sağır davranamayız. Şimdi Gazze'deki e, Müslüman kardeşlerimizi düşünün. E, açlıktan vefat eden var. E, işte çeşitli e, işkencelerle şehit olan kardeşlerimiz var. Bundan dolayı kalplerimizde bir ürperti, bir sızı olmalı. E, Allahü Teala hepimizi böyle Müslümanların derdiyle dertlenen kullarından eylesin. E, düşünün kardeşlerim.
Tarihte bizi izzetli yapan, hani e, Osmanlı'yı örnek alın. Onları yücelten neydi? Müslüman kardeşlerimizin ihtiyacını gidermekle meşguldük. Sultan ikinci. Abdülaziz döneminde e, tarih paylaşımı yapalım e, aynı zamanda. Doğu Türkistan'da Çin işgali oluyor. Sultan ikinci. Abdülaziz'e mektup yolluyorlar. E, Doğu Türkistanlı Müslümanlar. E, hatta bir heyet gönderiyorlar İstanbul'a. İşte e, burada e, Çin'den akınlarla karşı karşıyayız, zulüm altındayız. Bize destek gönderin ey Müslümanların halifesi diyor. Sultan ikinci. Abdülaziz de özel bir e, hazırlık yaptırıyor. Doğu Türkistan'a işte savaş malzemeleri gönderiliyor, gıda malzemeleri gönderiliyor ve Doğu Türkistanlı Müslümanlar Çinlileri yeniyorlar. Tarihte bu çok meşhurdur. Doğu Türkistan'da bir İslam devleti kuruluyor. E, araştırın kardeşlerim bu hususu. Yani düşünün, biz böyle izzetliydik. Gönderdiğimiz bir yardımla Müslümanlar kurtuluyordu. Hatırlayın, Sultan ikinci. Beyazıt döneminde İspanya'daki Müslümanlar, Endülüs'teki Müslümanlar mektup yolluyorlar Sultan ikinci. Beyazıt'a. İşte biz burada İspanyolların zulmü altındayız. Bize yardım gönderin. Yani siz ki Müslümanların efendisisiniz, koruyucususunuz. Yavuz Sultan Selim döneminde de yine mektuplar gelmeye başlıyor. Ee, bunun üzerine Yavuz Sultan Selim Barbaros Hayrettin Paşa'yı gönderiyor. Ee, onlara hani e, emir veriyor. Barbaros Hayrettin Paşa İspanya'nın sahillerini bombalıyor. Böylece Müslümanlara olan zulmü azalttırıyorlar. Müslümanları gemilerle Kuzey Afrika'ya taşıyorlar. Barbaros Hayrettin Paşa. Yani biz böyle izzetliydik. Müslümanların derdiyle dertlendiğimiz zaman Allah bizi de yüceltiyordu. O yüzden kardeşlerim, bizler de eğer günümüzde e, yükselmek istiyorsak, yani dünyaya e, sözümüzün geçmesini istiyorsak Müslümanların derdiyle dertlenmemiz lazım. Mazlumları kurtarmak için seferberlik yapmamız lazım. Tabii hikmetli bir şekilde bunu yürüteceğiz. Allah-u Teala hepimizi bunda başarılı eylesin. Devam edelim kardeşlerim. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Sünen-i Tirmizi'de geçen bir hadis-i şerifte. Men radde an irdi ahihi raddallahu an vecihi'n nara yevmel kıyame. Türkçesi, kim Müslüman kardeşinin ırzını korursa Allah da kıyamet gününde onun yüzünü cehennem ateşinden koruyacaktır. Bakın ne muazzam bir ifade. Diyelim bir Müslüman kadına iftira atılıyor. Allah muhafaza. İşte bir Müslüman kadının yapmadığı halde ona zina iftirası atılsa. Orada Müslümanca bir duruş sergilense, hani işte o kardeşimiz böyle bir şey yapmamıştır. Orada iffetini savunsak, onun ırzını korusak ne oluyor? Hadis-i şerifte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam müjdeliyor. Allah da o kimsenin yüzünü cehennemden korur buyuruyor. Siyer-i Nebi'de bunun örneği var kardeşlerim. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın eşi Hazreti Ayşe'ye iftira atılıyor. Ee, buna ifk hadisesi deniyor İslam tarihinde.
Medine'de bu haber yayılıyor. Münafıklar yayıyorlar. İşte Hazreti Ayşe annemiz haşa e, böyle bir haram işlemiş diye. Sonra Ebu Eyyub el-Ensari bunu işitince diyor ki hayır asla e, Hazreti Efendimiz, Efendimizin eşi böyle bir şey yapmaz diye. Ebu Eyyub el-Ensari böyle tepki veriyor. Nasıl böyle bir şey söylenebilir? Hani orada e, Hazreti Ayşe annemizi savunuyor. Bunun üzerine ayet-i kerime iniyor. Nur suresinde Allahü Teala Ebu Eyyub el-Ensari'nin bu davranışından övgüyle bahsediyor ayet-i kerimede. Yani bu hadis-i şerifi yaşıyordu sahabe-i kiram. E, müminleri ırzını koruyorlardı. Bizler de böyle ahlaklanmalıyız. Yani Müslümanlar olarak e, iftiralara asla kapı aralanmamalı. İftiracılar şiddetle cezalandırılmalı. Yani bu konuda e, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın müjdesi var. Az önce de okuduğumuz üzere. Kim bir Müslüman kardeşinin ırzını korursa Allah da kıyamet gününde onun yüzünü cehennem ateşinden koruyacaktır. Başka bir hadis-i şerifte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kardeşlik hukukuyla ilgili e, şöyle buyuruyor. E, mesela diyelim bir Müslüman güzel bir nimeti elde etti. Elinde bir mükafat oluştu. İbn-i Mace'de geçen sahih bir hadiste şöyle buyruluyor. İzâ ra'a ahadukum min ahîhi mâ yu'cibuhu felyed'u lehu bil barake. Türkçesi, biriniz kardeşinde beğendiği, hayran kaldığı bir şey gördüğü zaman ona mübarek olması için dua etsin. Yani mesela bir kardeşiniz diyelim derece yaptı, işte sınavda başarı elde etti veya iyi bir makama geldi. Burada Müslüman kardeşin yapması gereken nedir? Dostluk hukuku nedir? İslam e, e, ahlakında maşallah demek, işte onu tebrik etmek, onun berekete kavuşması için dua etmektir kardeşlerim. Sahabe-i kiram da böyleydi yani. Aralarından birisi bir başarı elde ettiğinde hepsi buna seviniyordu. E, adeta kardeşinin başarısını kendi başarısı sayıyordu sahabe-i kiram. Bu da hani e, İslam kardeşinin bir gereğidir. Yani diyelim e, bir dostunuz başarı elde etti, onu kıskanmayın, onu e, böyle haset edilmemeli. Tam tersine onun başarısı benim başarım deyip o e, kardeşte fena bulmak, hani buna tasavvufta e, el fena'u fil uhuve deniyor. Hani e, adeta kardeşine vücut buluyorsun. E, diyorsun ki yani kardeşimin bir başarısı benim bir başarımdır. Bu sayede İslam toplumu güç kazanır. E, herhangi şekilde fitneler toplumda vücut bulmaz e, arkadaşlar. Şimdi devam edelim mesela bu konuyla ilgili ayet-i kerime de var. Kur'an-ı Kerim'de Allahü Teala Haşr suresinde onuncu ayet-i kerimede şöyle buyuruyor. E, bize İslam ahlakını öğretiyor. وَالَّذ۪ينَ جَاءُوا مِنْ بَعْدِهِمْ يَقُولُونَ رَبَّنَا اغْفِرْ لَنَا وَلِإِخْوَانِنَا الَّذ۪ينَ سَبَقُونَا بِالْاِيمَانِ وَلَا تَجْعَلْ فِي قُلُوبِنَا غِلًّا لِلَّذ۪ينَ آمَنُوا رَبَّنَا اِنَّكَ رَءُوفٌ رَحِيمٌ. Mealen Onların arkasından gelenler şöyle derler. Hani burada e, Efendimiz Allahü Teala ayet-i kerimede işte sahabe-i kiramdan sonraki nesillerin, tabi'in, ondan sonraki nesillerin nasıl davranması gerektiğini vurguluyor aslında. Ey Rabbimiz, bizi ve bizden önce gelip geçmiş imanlı kardeşlerimizi bağışla. Kalplerimizde iman edenlere karşı hiçbir kin, hiçbir öfke bırakma. Ey Rabbimiz, şüphesiz ki sen çok şefkatli olansın, çok merhametli olansın. Bakın ayet-i kerime bize burada neyi tavsiye ediyor? Müminler birbirlerine karşı şefkatle, merhametle davranacak. Asla kalplerinde Müslüman kardeşlerin elindeki nimetler için bir kızgınlık, bir öfke olmayacak. Diyelim bir Müslüman kardeşiniz sizi geçti. Sizden daha iyi bir makama geldi. Burada asla kıskançlık devreye girmeyecek. Ee, asla böyle e, o kardeşinize karşı kalbinizde kötü bir duygu beslemeyeceksiniz. Ayet-i kerimeyi hatırlayacaksınız. Ey Rabbimiz, kalplerimizde iman edenlere karşı hiçbir öfke, hiçbir kin bırakma. Düşmanlık duygusu beslemek istiyorsanız İslam düşmanı çoktur. Düşmanlığı onlara besleyin. Bakın bu çok önemli bir husus. İnsanda öfke duygusu var değil mi? Öfke duygusunu Müslümanlara karşı kullanmayacağız. Kardeşlerim, İslam düşmanlarına karşı o öfke kullanılacak. Allah'ın hukuku çiğnendiğinde o öfke kullanılacak. Asla Müslümanlara karşı öfkelenme e, kullanılmamalı. Rabbimizi bundan muhafaza eylesin kardeşlerim. E, Allahü Teala rızası dışında herhangi bir davranışı bizlerden sudur ettirmesin, bizlere yaptırtmasın. Devam edelim e, kardeşlerim. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Bakın çok muazzam bir hadis. Allahü Teala e, etkilenmeyi bize nasip etsin. Sahih-i Müslim'de yer alan bir ifade. Tu'radu a'malun nasi fi kulli cum'atin merrateyni yevmel isneyni ve yevmel hamis. İnsanların amelleri pazartesi ve perşembe günleri olmak üzere haftada iki defa Allah'a arz olunur. Şimdi hadiste fi kulli cum'atin diyor. Arapça bilen kardeşlerimiz şaşırabilir. Niye böyle çevirdik? Çünkü burada kastedilen cuma günü değil, haftadır kardeşlerim. Yani haftada iki gün Allahü Teala'ya insanların amelleri arz olunur. فَيُغْفَرُ لِكُلِّ عَبْدٍ مُؤْمِنٍ اِلَّا عَبْدًا بَيْنَهُ وَبَيْنَ أَخِيهِ شَحْنَاءُ. Ve iman eden her kula Allahü Teala mağfiret buyurur. Onları affeder. Yalnız din kardeşiyle arasında düşmanlık bulunan kullar müstesna. فَيُقَالْ اُتْرُكُوا اَوِرْكُوا هَذَيْنِ حَتَّى يَفِيئَ. Allahü Teala şöyle buyuruyor onlar hakkında. Bu iki kişiyi birbirleriyle barışıncaya kadar bırakın. Hani onların amelleri Allahü Teala'ya arz olunuyor ama Allahü Teala onları bağışlamıyor. Diyor ki önce bu iki kul birbirleriyle barışsın. Bu sahih e, Müslim'de geçen kutsi bir hadis kardeşlerim. Yani e, lafız olarak Peygamber Efendimiz'den geliyor ama mana itibariyle vahiy kaynaklanıyor Allahü Teala'dan. Buna hadisi kutsi diyoruz. Allahü Teala'ya insanların amelleri haftada iki gün arz olunur. Mümin kulların günahları bağışlanır buyuruluyor. Ama o müminlerden eğer Müslüman kardeşiyle arasında düşmanlık bulunan varsa onların amelleri Allah'a arz olunsa da onlar bağışlanmaz. Ta ki o iki kul birbirlerini affedinceye kadar buyuruluyor. Ee, bakın kardeşlerim, e, sizlere özel bir e, konu paylaşayım. Biz e, Batı'da İslam Araştırmaları isimli bir ders almıştık üniversitede. Orada Avrupalı seyyahların İslam ülkelerini geziyorlar. Müslümanların davranışlarını not alıyorlar. İşte kitap yazmışlar. E, bunlardan Fransız e, botanik alimi var. İşte Osmanlı topraklarına seyahat düzenliyor on yedinci yüzyılda. Müslümanların ahlakını yazıyor kitabında. Şöyle bir ifade kullanıyor. İşte e, Müslümanlar asla birbirlerine karşı düşmanlık beslemezler. Birbirlerine karşı öfke duymazlar. Bunun sebebi şu hadistir diyor ve o Fransız yazar kitabında bu hadisi, az önce paylaştığımız hadisi yazıyor. İşte Allah'a kullar amelleri arz olunur e, ve o ameller arasında hani mümin kullar affolunur. Fakat iki Müslüman arasında düşmanlık varsa, hani birbirlerine karşı kırgınlık duyuyorlarsa barışmadıkları sürece onların e, amelleri Allah'a arz olunduğunda bağışlanmazlar buyuruluyor. Yani birbirlerini affetmedikleri sürece o iki Müslüman kul onların ibadetleri Allah'a yükselse bile affedilmezler şeklinde bir ifade geçiyor hadis-i şerifte. Fransız bilim adamı o, o eserinde bunu yazıyor işte. Ee, İslam ahlakını gösteriyor ve şunu söylüyor. Avrupalı toplumların aksine İslam ülkelerinde böyle hiç sosyal e, bunalımlar, işte aileler arasında, Müslümanlar arasında fitne fesat yoktur diye not alıyor bunu. Biz İngilizce olarak üniversitede bunu öğrencilere sunmuştuk kardeşlerim. E, hatta herkes şaşırmıştı yani. Keşke o günlere dönsek, düşünün. İslam toplumlarında bu hadisten ötürü asla böyle fitne fesada yer vermezler diye not düşüyor. İngilizce olarak yazıyor eserini. Yani bu e, muazzam bir ahlak örneği. Rabbim bize de e, böyle e, yüksek bir ahlaka erişmeyi nasip eylesin. E, kardeşlerim, e, inşallah Cuma günü ilmihal sohbetimiz var. E, ona da katılmanızı bekliyoruz. Yüz yüze de Altunizade Camii'nde yapıyoruz. Gelebilirsiniz. Her hafta çarşamba günleri Marmara İlahiyat Camii'nde hadis sohbetlerimizi yapıyoruz. Cumartesi günleri de tefsir sohbetlerimizi yapıyoruz kardeşlerim. Onu da Mehmet Ali Öztürk Camii'nde, Küçük Çamlıca'da, İstanbul'da, Üsküdar ilçesinde yapıyoruz. Ona da katılımlarınızı bekliyoruz. Sağlıcakla kalın. Allah-u Teala Gazze'deki, Doğu Türkistan'daki, Arakan'daki bütün mazlum, muhtaç Müslüman kardeşlerimizi kurtarmayı bizlere nasip eylesin. Allah-u Teala İslam ahlakını kuşanabilmeyi bizlere, genç nesillerimize, bütün çevremizdekilere nasip eylesin. Ve sallallahu ve sellem ala Resulüna Muhammed ve ahiru da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin. Lillahi Teala'l-Fatiha.